Dünya Ticaret Örgütü Genel Direktörü Ngozi Okonjo-Iweala, Şanghay'da başlayan Çin İthalat Fuarı'nda yaptığı konuşmada, Çin küresel ticarette muazzam bir paya sahip.
China is widely recognized to have become the world's largest merchandise exporter. It accounted for 15.1% of world exports in 2021.
CIIE bünyesinde sergilediği ithalatçı pozisyonuyla Çin, ticaretin kalkınma ve geniş kesimleri kapsama açısından bir güç olarak kalmasını sağlamaya yardımcı olabilir dedi.
Less well known is the fact that it is the second largest importer of goods, accounting for 11.9% of world imports last year.
Dünya Ticaret Örgütü Genel Direktörü Ngozi Okonjo-Iweala, dünyada Çin'in en büyük ticari mal ihracatçısı haline geldiği yaygın şekilde kabul ediliyor.
China is also the second largest importer of services, as well as the third largest services exporter.
2021'de Çin'in ihracatı dünya toplamının %15,1'ini oluşturdu.
China has been an immense stake in global trade and in the strength of the multilateral trading system that underpins it.
Daha az bilinense Çin'in geçen yıl dünya ithalatının %11,9'unu gerçekleştirdiği ve dünyanın ikinci en büyük mal ithalatçısı olduğu gerçeği.
I'm firmly convinced that the future of trade is digital, it is services and it is The future of trade must also be inclusive.
Çin aynı zamanda dünyada hizmet ithalatında ikinci, ihracatında ise üçüncü sırada yer alıyor. Çin küresel ticarette ve onu destekleyen çok taraflı ticaret sisteminin güçlü kalmasında muazzam bir paya sahip.
This means drawing more micro, small and medium enterprises and women entrepreneurs into value chains.
Kesinlikle inanıyorum ki ticaretin geleceği dijitalde, hizmet sektöründe ve yeşil dönüşümde.
It also means bringing communities and countries now on the margins of global supply networks to the mainstream, in particular in Africa, Latin America, and also some parts of Asia.
Ticaretin gelecekte kapsayıcı olması gerek. Bu da daha fazla mikro, küçük ve orta ölçekli işletmeyi ve kadın girişimciyi değer zincirlerine çekmek demek. Aynı zamanda şu anda küresel tedarik ağlarının kıyısında bulunan toplulukları ve ülkeleri özellikle Afrika, Latin Amerika ve Asya'nın da bazı bölgelerinde ana akıma katmak anlamına geliyor.
With its role as an important showcased by the CIIE, China can help ensure trade remains a force for development and inclusion.
CIIE bünyesinde sergilediği ithalatçı pozisyonuyla Çin, ticaretin kalkınma ve geniş kesimleri kapsama açısından bir güç olarak kalmasını sağlamaya yardımcı olabilir.
I look forward to working with China and other WTO members for a stronger, more effective global trading system that delivers.
İnsanlara ve gezegene fayda sağlayan daha güçlü, daha etkili bir küresel ticaret sistemi için Çin ve diğer DTÖ üyeleriyle birlikte çalışmayı sabırsızlıkla bekliyorum.
China is widely recognized to have become the world's largest merchandise exporter.
Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Çin'in Şanghay kentinden bildiriyor.
It accounted for 15.1% of world exports in 2021. Less well known is the fact that it is the second largest